İki tane halamda. 3, 5.
5 tane. İki de sende. 7.
Üç de burada.
Müjde.
Oo.
Üç de burada.
Dikkat edeceksin bak bakalım.
9.
10.
Gel gel.
Ha, 10. Bir de meydanda.
Oho. 10 tane.
11.
Hepsi bir genden var ey yavruma.
Ama
Efendim?
Hiç dayanmaz.
parmaklarım kalmaz.
Hiç dayanmaz bunlara. Baksana bu kızlara.
Baksana, baksana buna.
Hepsi birbirinden güzel.
Hüseyin ufaklandı Hüseyin.
Gel gel gel.
Ufacık kız.
Bu Ayşe'ye benziyor. Hüseyin o kadar benzemiyor.
Kızım.
Kime benziyor?
Ayşe halasına.
Bunun böyle abla ya, bunun
Şşş, bak bu sizin ablanız mı şu?
Bak bak bak.
Bak ablalarınız gelmiş.
Zülal, Zülal gel.
Bak bak. Gel bakayım, bakayım hadi ablanızın yanına bakayım hadi.
Gel, gel.
Ha, ablayı tutun, ablayı tutun, ablayı tutun, tutun, tutun ablayı tutun hadi. Tutun bakayım, ablayı tutun, ablayı tutun hadi. Ablayı tutun hadi. Tutun ablayı, ablayı tutun ha, ha, ha. Ablayı tutun. Sizin bu ablanız mı kız? Geçmemiş geç. Bu senin de ablan mı kız? Ha, yakala yakala cici hadi. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Kendini korkuyor.
Aha, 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 aha.
Şeyma'yı bırak, Şeyma'yı bırak.
Bak, bak.
Al ısıracak tutuyor.
Isırıyor, ısırıyor.
Şu başına bak lan, hemen ısırıyor lan.
Ya o kadar çabuk bir tane ısırması lazım.
Kız sen niye ısırıyorsun? Kıskanıyor. Bunu diyor ya, onun için kıskanıyor ha.
Bir tanesini ısırmak lazım.
Yok yok, deminden beri o asılıyor bunu ısırma.